Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben biyoloji bölümü öğrencisiyim. Ve 11 Nisan'da benim vize haftam başlıyor. Vize haftamı da sizlerle birlikte kayıt altına almak istedim. Hem ileride izlerken vay be falan demiş olurum diye. İlk vizem özel histoloji. Özel histoloji bu kaynaktan ilerliyorum. Temel histoloji kaynağından ilerliyoruz hocamızla birlikte. Ve şu an 7. haftadayım. 7. haftada 2 video var. 1 saatlik, 2 saatlik bir haftam kaldı. Bu 2 saatlik haftayı da bitirdiğimde baştan sona tekrar mı yapacağım ve bugün bu özel histolojiyi bitirmiş olacağım. Yarın ise biyokimya, yine 11 Nisan'da olan 11 Nisan'da iki sınav var. Bir özel histoloji, bir biyokimya. Özel histolojiyi bugün bitireceğim. Yarın ise biyokimyaya başlayacağım. Biyokimyada kaçıncı haftadaydım? Hemen bakayım. Biyokimyada 5. haftadayım daha ve hoca 7 hafta atmış. Biter inşallah. Hoca bir haftada 2 video atıyor. Ve bir videosu 1,5 saat. Toplam 3 saat. 3, 6, 9 saat. Benim yarın 9 saat mi bitirmem gerekiyor yani? İmkansız ama zor değil. Böyle arkadaşlar. Umarım keyifle izlersiniz. Ben şimdi özel histolojinin videosunu izlemeye başlıyorum. Siz de benimle birlikte derslerinizin başına oturun lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi hocanın 7 haftalık videosunu izledim. Ve kitabım koptu. Görüyorsunuz. Ben de zımbaladım tek tek. 4 konudan sorumluyuz. Yani vizelerde 4 konu çıkacak. Öyle yani. Ve zor konular. Bayağı zor konular. Şimdi ben bunlardan ilk konusu olan dolaşım sisteminden bir özet çıkartacağım bugün. Başlayacağım yani özet çıkarmaya. Yani böyle özet çıkarta çıkarta gideceğiz. Elimizde notlar olacak. O notlara çalışacağız sınav günü. Sınavım zaten 9 ile 10 arasında. Bu dersin sınavı. Öyle yani. Ben şimdi not çıkarmaya gidiyorum.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and With me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me.
Evet arkadaşlar. Şu an saat 8'e geliyor yavaş yavaş. Ve ben 3. konudayım. Sanırım uyuyacağım. Ama uykum yok. Uykum yok ama uyumam gerekiyor.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Yine ben, yine ben, yine ben. Bitmiyor, bitmeyecek. Ben özel histolojide 4. haftadayım. 4. haftada artık beynim sulanmaya başladığını hissettim ve başka bir derse çalışmam gerektiğini anladım. Ve biyokimyaya çalışayım dedim. <clears throat> Aslında bir kura yaptık. 2 tane kağıda yazdım. Bir tohumlu bitki diye bir dersim var. Bir biyokimya diye bir dersim var. Bir kağıda yazdım onları ve biyokimyayı seçtim. Kader. Çalışmam kader yani. Bu kitaptan ilerliyoruz. Bunu dersin hocası çıkardı. Abdurrahman Aktümsek. Ve ben şu an biyokimya çalışacağım. Biyokimyadan baştan sona bir özet çıkarmayı düşünüyorum. Yarın da biyokimyanın videolarını izlemeyi düşünüyorum. Biyokimyada <clears throat> özet çıkarmam gereken yer sayısını söyleyeyim hemen. Yani 76'ya kadar özet çıkarsam şu an çok iyi olur benim için. Yarın da videolarını izlerim. Evet, şimdi dersime başlamadan önce kardeşim sıcak çikolata getirdi bana. Şimdi dersime başlıyorum ve korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Başlıyoruz.